Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Cenab-ı Hak bizi bir yeni güne daha uyandırdı elhamdülillah. Hayat verdi uykumuzdan sonra ruhumuzu tekrar bize bağışladı. Dedi ki bugün de yaşayabilirsin. Hepimiz için aynı şey geçerli. Dün bir arkadaş vefat etmişti. Uzun süre teşriki mesaimizin olduğu bir insandı. Akşamdan yatıyor tabii ki. Sabah uyandığında eşi kocasının vefat etmiş olduğunu görüyor. Bu geceyi de mezarda geçirdi. İnsan böyle ilginç yani. Bir gün önce yatağında yatabilen insan bir gün sonra mezarda yatabiliyor. Bu sebeple yani dünya için insanları asla kırmaya değmez. Dünya için asla insanlarla kötü olmaya değmez. Ne oluyor sonuçta insan? Ölüm anında melekler geliyor. İnsanı müminse mümin gibi karşılıyor. Kafirse kafir gibi karşılıyor. Bu sure içerisinde okuyacağız. Daha önce En'am suresinde de okuduk. Kafirlerin canlarını alırken yüzlerine ve sırtlarına vura vura diyor Allah Azze ve Celle. Ölüm anında işkence edildiklerini ifade ediyor ayet-i kerimede. Bu sebeple bir gönül kırdı isen bu nice namaz kılmaktır diyor Yunus Emre. Bir gönül yıktın ise diyor bu nice namaz kılmaktır. Yani Müslüman olmakla beraber hassasiyetlerimizi zirve noktaya taşıyacağız. Karşımızdakileri insan olarak değerlendireceğiz. Kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyleri onlara yapmayacağız. Evet, Enfal suresinden ayetler okuyoruz. 5. ayet-i kerimeyi okuyacağız. Bu ayet-i kerime ile ilgili bir önceki programda kısmen konuşmuştuk. Kabaca hatırlayalım. Savaşmayı istemeyenler var. <clears throat> Fakat düşman kapıya dayanmış. Bedir'de yani. Savaşılmadığı takdirde siyasi manada bir prestij kaybı söz konusu olacak. Cenab-ı Hak da şöyle bir ilahi senaryo yazmış. Şimdi senaryo kelimesi biraz tabii tam yerine oturmuyor. Kader yazmış Allah. Müşrikler gelecekler Bedir'de hem de sayılarının 1/3 oranında Müslüman tarafından yenilgiye uğratılacaklar. O burnundan kıl aldırmayan, küçük dağları kendini yaratmış müşrik tavrı yerin dibine sokulacak. Allah böyle bir kader yazmış yani. İnsanlar ne yapacaklar? Bu kaderi icra edecekler. Biz bunun kader olduğunu nereden anlıyoruz? Allah diyor ki biz istedik ki sizin elinizle onlara bir darbe vuralım. Yani ayette okuyacağız. Sizin elinizle onları bir şekilde cezalandıralım istedik diyor. Bu kader. Allah bunun içinde gerekli bütün altyapıyı oluşturuyor Allah. Bir taraftan müminlerin bir kısmı savaşmayı istemezken Bir kısmı istiyor, savaşmayı isteyenleri daha bir cesaretlendirecek. Psikolojik ortam hazırlıyor Allah Azze ve Celle. Hatta ayette okuyacağız. Rüyanda diyor onları sana az gösterdik. Onlara da sizi az gösterdik. Yani cesaretlenme açısından, savaş açısından böyle bir şey yapmış Allah. Rüyasında kafirleri az göstermiş. Ama kafirler çok. Nitekim savaş öncesinde müşrikler, o günün tabi tecrübi bilimleri diyelim. Mesela birisi birisiyle savaşacak ya, kalabalıklara bakınca kaç kişi olduğunu keşfedebilecek nitelikte gözlemciler var. Savaş gözlemcileri. Gönderiyorlar onları. Bir bakın bakalım Müslümanların sayısı kaç? Hazreti Peygamber'den müşriklerin sayısı kaç? Bunu gözlemlettiriyor. Herkes tabii ki bunu görüyor ama buna rağmen Allah psikolojik şartları, fizyolojik şartları hazırlıyor. Ayette okuyacağız. Yağmur yağıyor böyle hafif. Toprak ayaklarının altında, hani kum bastığınız zaman böyle kayar gider. Bu gücünüzü ne yapar? Boşa giderir. Hafif bir yağmur yağdırıyor. Çamurlaştırmadan toprağı, toprağın yüzünde böyle bir sert tabaka oluşturuyor Allah. Fizyolojik olarak müminleri güçlendirecek hazırlık yapıyor. Sonrasında tabii ki insanlar karşısında düşman var. Bir şekilde hayat memat meselesi. Ne yapacak? Bütün gücünü ortaya koyacak. Müslümanlar bütün gücünü ortaya koyuyor. Çünkü Allah vaat ediyor. Diyor ki size iki şeyden birini vaat etmiştik diyor. Birisi kervandı, kervan kaçtı. Şimdi ordu var karşınızda. Eğer savaşırsanız sizi kazandıracağız. Hatta sizden bir kişiyi 10 kişiye karşı güçlendireceğiz psikolojik olarak, fizik olarak. Nihayetinde şu kasların bedensel faaliyetleri içerisindeki ortaya koyduğu performansı tetikleyen şeyler nelerdir? Bir, psikolojidir. İki, fizyolojidir. Yani beslenmenizdir, antrenmanlarınızdır, hazırlanmanızdır değil mi? Allah bir şekilde bunları da etkin hale getiriyor. Çünkü orada bir kader yazılacak. Müşrikler yenilecek. İşte bu Cenab-ı Hakk'ın olaylara nasıl müdahale ettiğini gösteriyor yerine göre. Her zaman eder manasında değil. Ama bir şekilde müdahale etmesi ve kader dediğimiz şeyi ortaya koyması gerektiğinde Allah böyle müdahale ediyor. Diyor ya ayette, oku sen attın ama sen atmadın. Onun süratini artıran, efendim rüzgar estirmemek suretiyle sağa sola yalpa yapmasını engelleyen, hedefe vurduğu anda ölümcülleştiren biziz diyor Allah. Attın sen ama onu biz attık aslında. Yani 70-80 tane kafir ölecek, bir kısmı yaralanacak, bir kısmı esir düşecek ki Mekkelilerin burnunu bir yere sürtsün Allah. Sizin elinizle yalnız. Bak sizin elinizle diyor Allah. Allah isterse ebabilleri gönderir, öylece de helak eder. Ama sizin elinizle olmasının tarihsel bir boyutu var. Bütün Müslümanlar Tarih boyunca o Bedir'deki 300 tane Müslümanın kahramanlığını anlatmak suretiyle psikolojik altyapı oluşturacaklar kendilerine. Sayısal azlığın bir mazeret olmayacağı gerekçesini oluşturacaklar. Yani bir savaş analizi bu konuştuklarımız. Evet, olayları okuyacağız ki yaşadığımız dünya, bakın emperyalistler vahşi batı, kovboy niteliğinde kendi kimliğini yeniden ortaya koydu. Ülkelerin liderlerini alıyorlar, götürüyorlar. Ne diyor bakın? Petrollerimizi çaldılar diyor. Zannediyorsunuz ki Venezuelalılar gittiler Amerikan topraklarında petrol çıkardılar. Onları çalıp götürdüler. Ya da Amerika'nın işte tankerleri petrol taşıyordu da Venezuelalılar onlara el koydular falan zannediyorsunuz. Ne biliyor musunuz aslında? Venezuela Amerikan şirketlerini kovdu. Petrollerini millileştirdi. Ne kadar vatandaşa yansıdı yansımadı orası ayrı şey. Ama emperyalizm kendi açısından bakar. Ne diyor? Petrollerimizi çaldılar diyor. Vay anasını ya. Bir başka ülkede çıkan petrol adamın şirketi işletmek durumunda onlar işletmeli. Onlar işletmezse olmaz. Bak biz altını yıllarca çıkaramadık. Bir tane adam böyle göbekten yukarısı çıplak, pos bıyıklı, kafasında şapka, kasket. Ormanları kestirmem de kestirmem dedi. Sanki hiç durmadan orman kesiliyor falan. Niçin? Emperyalist Almanya altın işine de o ayar veriyor ya. Senin ülkende gel altınları çıkar dersen orman falan onun hiç gözünde yok yani. Çıkarır. Ama sen çıkarmaya kalkarsan köylüleri yola dizer, vatandaşa karşı bir kamuoyu oluşturur ve seni vatandaşın gözünden düşürmek için elinden geleni yapar. Emperyalizm bu. Bir taraftan ormandan 1000 tane ağaç kesilir bir madeni çıkarmak için. Devlet her yıl binlerce ağaç dikiyor. Binlerce bir şey oluyor. Bakıyorsunuz bir yerlere ağaçlar dikiliyor. Ben Kayseriliyim. Bakın şu Erciyes'in bağrında herkes bilmez. Biz o dağlara yürüdüğümüz için biliyoruz. Binlerce çam fidesi dikildi. Ha, bunların ne kadarı büyür, ne kadarı yeşerir. Akabinde tutmayanların yerine yenisi dikilir. Bunlar ayrı mesele. Ama devlet de bir taraftan bunu yapıyor yani. Onun için emperyalistlerin tuzaklarına gelmeyeceğiz. Savaş nihayetlendi. Bedir Savaşı. Sonuçta ganimet diye bir şey var ortada. Bakalım bu ganimetlerle ilgili Allah ne buyurmuş? Birlikte okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kema ahraceke rabbuke min beytike bil hak.
Rabbin seni evinden hakikat üzere çıkardı. Yani evinden çıkardığında aslında Allah seni bilinmeyen bir şeye götürmedi. Bir hakkı tecelli ettirecek. Bunun için seni evinden çıkardı. Yani Medine'de oturdunuz. Dediniz ki gidelim bu kervanı ele geçirelim. Çünkü bu kervan Müslümanların aleyhine bir niyet üzere oluşturulmuş kervandır. Bu niyetin tecelli etmesine engel olalım dediniz. Evinizden çıktınız ama siz öncelikle ne için çıktınız? Kervanı ele geçirmek için. Ama Allah biliyor sizin Bedir'de düşmanla karşılaşacağınızı ve onlarla savaşacağınızı biliyor. Allah sizi hak üzere çıkardı evinizden. Ve inne feriqan minel müminine lekârihun. Müminlerden bir kısmının pek hoşuna gitmedi bu. Hangi şey? Savaşmak hoşuna gitmedi. Kervanı ele geçirselerdi işin ucunda ganimet vardı. Kolay bir zafer vardı orada. Kervan nihayetinde olsa olsa 50-100 kişi tarafından korunuyordur. Bunlar 300 kişi zaten. Kolay bir zafer olacaktı. O yüzden hoşlarına gidecekti. Ama savaşmak hoşlarına gitmedi. Niye? İşin ucunda ölüm var. Karşı taraf 1000 kişi. 6. ayeti de okuyalım. Yücadilûneke fil hakkı ba'demâ tebeyyene. Savaş belli oldu. Savaşılacak artık yani. Düşmanla bir şekilde karşılaşılacağı belli oldu. Seninle diyor hakikat konusunda tartışıyorlar. Keennema yusâkûne ilel mevti ve hum yanzurun. Göz göre göre ölüme sürüldüklerini düşünüyorlar. Yani savaşmayacaklardı. Şimdi birden bir savaş ortamı ortaya çıktı. Göz göre göre ölüme sürülüyorlar. Böyle görüyor bir kısmı yani. Şimdi bu konuda Cenab-ı Hakk'ın savaş psikolojisi analizleri hem bu savaşla ilgili, Bedir Savaşı ile ilgili, hem Uhud Savaşı ile ilgili, hem diğer savaşlarla ilgili sureleri okuduğumuz zaman Cenab-ı Hakk'ın insanların kalplerini, onlar tabii bunu açığa vurmuyorlar. Sadece siz konuşmalarından bunu anlıyorsunuz. Bakıyorsunuz adam hiç hoşuna gitmiyor. Ya nereden çıktı bu şimdi der gibi bir tavır sergiliyor. Yani Allah onlardan razı olsun. Sahabenin içinde böyle kilit adamlar var. Hazreti Ebu Bekir konuşuyor, Hazreti Ömer konuşuyor, Sa'd bin Muaz konuşuyor. Bunlar tabii toplumu yüreklendiriyorlar. Ondan sonra artık savaşın kaçınılmaz bir gerçek olduğu ortaya çıkınca bu sefer de can derdi var. Paçayı kurtarmak lazım. Ne oluyor? İstemese de can siperhane savaşıyor o insanlar. Şöyle bir şey var. Burada işte biraz önceki söylediğim Allahu Teala'nın kader kıldığı fakat insanların bu kaderi tecelli ettirmek için bireysel iradelerini tahakkuk ettirmek suretiyle olayın yaşanışı hadisesi var ya, bakın şimdi Allah diyor ki, Allah diyor size iki taifeden birini vaat etti. Ya kervan ya savaşta ordu. Bir şekilde kervan kaçtı. Şimdi o zaman Allah'ın vaadi karşıdaki ordunun yenilmesi üzerine.
Siz buradan şunu da çıkarabiliriz. Allah yerine göre önümüze seçenekli pozisyonlar da koyabilir. İki pozisyondan birini yaşamak durumu var gibi gözükebilir. Ama bir şekilde Allah sizi hangisiyle sınayacaksa ve o sınanmayla neyi gerçekleştirmek istiyorsa o ortaya çıkacaktır. Şimdi birileri diyebilir ki ya madem Allah böyle yapacaktı, bizim irademizin ne anlamı var? Kardeşim, düz hayatın içinde sizin iradeniz çok önemli. Ama tarihin kırılma noktaları var. Bunların gerçekleşmesi lazım. Bunlarda Allah insanlara seçenek bırakmaz. Çünkü o kırılmalarla akabinde daha başka şeylerin ortaya çıkması söz konusu olacaktır. Tıpkı Hz. Muhammed'i elçi olarak seçip de onun iradesine bırakmaksızın vahyi ona göndermesi gibi. Hz. Muhammed'e sordu mu Allah? Ya Muhammed, ben bir elçi göndereceğim. Bunu sana vermeyi düşünüyorum. Kabul eder misin diye sordu mu? Yok. Burada seçme hakkı yok Hz. Muhammed'in. Öncesinde hazırladı onu. O anı yaşadığında geri dönüş olmayacak şekilde kabullenebileceği pozisyon, psikoloji onda zaten var. Vahyi indirdi. Seçti onu o anda yani. Önceden seçmişti de Hz. Muhammed seçildiğini anladı. Bu kırılma noktası tarihin. Bunda Allah insanlara tercih hakkı bırakmaz. Bedir Savaşı'nda kafirlerin yenilmesi lazım. Çünkü o kırılmanın üzerine inşa edilecek çok şey var. İnsanların kendi özgün iradeleriyle, özgür iradeleriyle inşa edilecek çok şey var. Bu kırılmanın yaşanmasında Allah insanlara bir tercih hakkı bırakmaz. Bu bir kader. İster kabul et, ister etme. O savaş meydanındaki insanların itirazları falan bunlar önemsiz mi? Önemli. İradelerini koymuşlar ortaya. Fakat sonuçta Allah böyle bir durumu yaşattığında hem yaşayanlar açısından hem ölenler açısından hayırlı bir akıbet ortaya koyuyor. Yani Resulullah, birileri soruyor, Müslümanların en faziletlisi kimdir diye, işte ilk hicret eden, ilk iman edenlerdir, ilk hicret edenlerdir, Bedir Savaşı'na katılanlardır. O bir şeref madalyası çünkü. Yaşayanlar hayatın içinde hep o şeref madalyasını taşımışlar. Ölenler, onlar zaten şehit. Allah'ın katındalar. Ve hum inde rabbihim yurzakun. Onlar Rableri katında rızıklandırılmaktadır. Yani Allah bir şekilde kendi kaderi içinde fonksiyonel olarak bulunan insanları hem dünya hem ahiret açısından takviye eder. Mahrum bırakmaz. Bu da ayrı bir mesele. O savaş anındaki, savaştan önceki tartışmaları dikkate aldığımızda şöyle bir gerçeklik ortaya çıkıyor. Çağrı filmini seyredenler vardır mutlaka. Orada Bedir Savaşı ile ilgili alan gösterimi yapıldığında insanı yanıltıyor. Çünkü gerçekte Bedir Savaşı'nın gerçekleştiği yer o Çağrı filmindeki gibi bir yer değil. Böyle hafif engebeli bir arazi. Resulullah'ın karargahını kurduğu, çadırını kurduğu yer hafif yüksekte böyle. Aşağıda savaşılan alanı görüyor.
Bir de savaşılan alan böyle bir hafif çanak içinde. Kuyular var. Mesela Resulullah'ın hemen karargahının önünde kuyular var. O kuyuları Müslümanlar tutmuşlar. Biraz uzaktakileri de içine taş doldurmak suretiyle kapatmışlar. Ama buna rağmen Resulullah müşriklerin su almalarına izin veriyor. Su bizim elimizde, suyu vermeyelim demiyor. Savaş hukuku olmasına rağmen müşriklerin kuyudan su almalarına izin veriyor. Böyle de merhametli bir yaklaşım var. Evet, şimdi bir ayet daha okuyalım. Ve iz ya'idukumullahu ihdet taifeteyni enneha lekum. Allah size iki taifeden birisini vaat etti. Birisi sizin olacak yani. Onlardan birini size verecek. Fakat kervanı kaçırdınız. Şimdi savaşacaksınız ve savaşın sonunda Allah size zaferi yaşatacak demektir bu. Bunu ne zaman söylüyor biliyor musunuz? İşin ilginç tarafı savaştan sonra söylüyor Allah-u Teala. Savaş esnasında insanlar sadece Allah'ın, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah size vaat ediyor demesini işitiyor. Şimdi bu eğer savaştan önce söylenmiş olsa bir gevşeme olur. Nasıl olsa Allah bize bu savaşı vermeyi garantiledi. Anlayışı ortaya çıkar, cansiperhane mücadele olmaz. Ama Allah meleklerle yardım etmek suretiyle, psikolojik destek vermek suretiyle onları zafere taşıdı. Müslümanları zafere taşıdı. Bunun niye söyledim biliyor musunuz? Hani diyorlar ya peygamber hüküm koymaz falan. Ya peygamber hükmün daniskasını koymuş. Savaşa karar vermiş. Savaşa. Savaşa karar vermek hüküm koymak değil mi? Siz hüküm koymayı sadece namaz kılar, oruç tutar diye mi anlıyorsunuz? O konuda tabii ki peygamber hüküm koymaz. O konu Allah'ın konusu. Namaz kılın demez hüküm koyma adına peygamber. O Allah'ın konusu çünkü. Ama savaş meydanında hükmü peygambere koydurmuş Allah. Hatta şöyle olmuş, hepiniz okumuşsunuzdur kitaplardan. Resulullah askerleri bir yere konuşlandırmış askeri tabirle. Sahabe gelmiş bakmış demiş ki ya bu yanlış. Kuyular açıkta kalıyor. Yani müşrikler gelir kuyuları ele geçirirlerse o zaman güç onların tarafına evrilir. Resulullah'a sormuşlar. Demişler ki bu senin kararın mı yoksa vahiy mi? Benim kararım demiş. Vahiy değil. Buradan ne çıkıyor biliyor musunuz? Sahabe Resulullah'a bakarken bir şeyin vahiy mi ya da peygamberin kararı mı olduğu noktasında tecrübe sahibi olmuş. Ama bir şüpheye düşmüş. Yani Allah dilerse böyle de zaferi verebilir, öyle de verebilir. Ama fiziki şartların lehinize olabileceği durumlarda fiziki şartları lehinize çevirmek Müslüman aklıdır. Müslüman aklının gereğidir. Fiziki şartlardaki avantajı karşıya vermek Müslüman aklına muhalif bir davranıştır. Sormuş adam, senin görüşün mü, vahiy mi? Benim görüşüm demiş. O zaman demiş, bak şimdi sahabe hüküm koyuyor. Şimdi Allah orduyu şöyle konuşlandır diye bir hüküm koymamış. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hüküm koymuş. Fakat sahabe bakmış ki bu hüküm yanlış. Demiş ki şöyle yapmamız lazım.
Bu kuyuları tutmamız lazım. Kuyulardan rahatlıkla istifade edecekleri pozisyona düşürmememiz lazım. Kuyuların avantajı onlara geçerse bizim aleyhimize olur demişler ve ona göre konuşlanmışlar. Ha, bak Allah pratik hayatın içinde her konuya hüküm koymaz. Ayetleri yanlış yorumlamayacaksınız. Peygamberine koydurur. Hatta burada olduğu gibi peygamberi var olduğu halde sahabesine de hüküm koydurur. Bu Cenab-ı Hakk'ın pratik hayatın işlevselliği açısından pratik çözüm noktasında nasıl davranmamız gerektiğini bize öğretir. Şimdi biz mesela Allah diyor ya, size ikisinden birini vaat ettik. Peygamber aleyhissalatü vesselam biliyor bir zafer var burada. Kervan kaçtığına göre bu savaşın sonucunda bir zafer var. Ama bir insan olarak, o toplumun lideri olarak nasıl bir kaygı taşıyor? Şöyle elini açıyor, Ya Rabbi diyor. Yani yapması gerekenleri de sonuna kadar yapıyor. Ya Rabbi, eğer şu azıcık topluluk yok olursa o günün şartlarında baktığınızda yeryüzünde diyor sana kulluk edecek kimse kalmayacak. Bize yardım et. Hem pratik bütün uygulamalarda tedbirleri alıyor hem de elini açıyor, Allah'a dua ediyor. Bir Müslüman hayata dair hangi iş olursa olsun, zor kolay fark etmez, önce tedbirlerini alacak. Sonra Allah'la beraber Allah'a dua ederek o işlere koyulacak. Bunun için yani Müslümanlar edep, adab olarak ne benimsemiştir? Bir işe başlarken besmele çeker bir. Yani normal rutinin dışında farklı bir iş yapacaksa bir de başında dua eder iki. Yani bütün pratik işlerinizde dua etmeyi alışkanlık haline getirin. Mesela bir görüşmeye gidiyorsunuz değil mi? Öncesinden bir eûzü besmele çekin. Allah'ım deyin, bu görüşmeyi hayırlara vesile kıl. Bizim için de, karşı taraf için de hayırlı sonuçlar yarat ya Rabbi diye dua edin. Kolaylaştır ya Rabbi, zorlaştırma diye dua edin. Siz hep Allah'la beraber yürürseniz Allah sizi hiç terk etmez. Enneha lekum teveddûne enne gayre zâti şevketi tekûnu lekum. Siz güçsüz olanın sizin olmasını istiyordunuz. Kervan vardı ya. Bir vursanız, ele geçirseniz, ondan sonra bütün malı götürseniz böyle istiyordunuz. İnsan yani sonuçta tabii ki bir kısmı evinden çıkarken şöyle düşünmüştür. Resulullah şöyle diyecek değil yani. Ya bunun sonucunda bir orduyla karşılaşmak da var diyecek değil. O olsaydı zaten öyle bir düşünce Resulullah'ta da olsaydı 300 kişiyle çıkmazdı. Daha kalabalık bir toplulukla çıkardı. O düşünce Resulullah'ta da yokmuş demek ki. Ne yaptı? Bir kervan ele geçirilecek, 300 kişiyle çıktılar. Şimdi düşünün, evinden dışarı çıkıyor adam. Bir kervan var, çok büyük bir kervan. Bunu ele geçirirsek ganimet, gırla.
Böyle düşünerek çıkıyor yani. Siz diyor Allah güçsüz olanı sizin olmasını tercih ettiniz. Ve yuridullahu en yuhikkal hakka bi kelimatihi. Allah istiyordu ki kelimesi olan hakkı tahakkuk ettirsin. Ve yakta'a dabiral kafirin, ve kafirlerin arkasını kesiversin. Zaten bu Mekkeli müşrikler için müthiş bir darbe oldu. Her zaman örnek veririm. Halı sahada maç yapar insanlar, gol atan takımla gol yiyen takımın futbolcularının, oyuncularının santraya gidiş şekli vardır. Böyle gol atan takım kollarını sallaya sallaya çalımlı çalımlı yürür. Gol yiyen takım da omuzları çökmüş böyle ortaya yürür. Mekkeli müşrikler Bedir'de yıkıldıktan sonra Mekke'ye döndüklerinde hangi psikolojiyle izah etmişlerdir bir düşünün bakalım. Ya arkadaş öyle bir şey ki görünmedik askerler vardı. Sayılarının kaç olduğunu bilemiyorduk. Vuruyorduk vuruyorduk öldüremiyorduk. Ama onlar bir vurmada düşürüyordu falan. Yani yenilgiyi normalleştirecek konuşmalar yapılmıştır. Tabii çıkıştaki o şanlı şöhretli çıkış, defler çalınıyor, kadınlar şarkı söylüyor, işte develer kesiliyor gidildiği yerde, orada ziyafetler çekiliyor, şaraplar içiliyor, alem yapılıyor falan. Mekke'de geri dönüş böyle omuzları düşmüş, yaralanmışlar, psikolojileri çökmüş. Allah küfür psikolojisine bir darbe indirdi. Gerekirse 300 tane adamla onların tefini dürebileceğini gösterdi onlara. Evet, bu ayetleri böyle okuyacağız. Şimdi siz bunu direkt mealden okuduğunuzda Bedir Savaşı'nı bilmezseniz, oradaki psikolojiyi, sosyolojiyi bilmezseniz bu ayetleri anlarken yeterince bir anlayışa sahip olmazsınız. Onun için tavsiyem, bunu Batılılar hep böyle yapıyor ya. Adamlar Müslüman oluyorlar. Onların yetişme tarzlarındaki sistematik var ya, onlar buna yönlendiriyor. Önce diyor ki ya bu kitabın dili Arapça değil mi diyor. Ben bir Arapça öğreneyim. Almancası yok mu bu kitabın diye zorlamıyor yani. Niye Almanca okuyunca ibadet olmuyor da efendim Fransızca okuyunca ibadet olmuyor da Arapça okumak zorunda falan diye bir milliyetçilik yapmıyor yani. Çok ilginç değil mi? Bizimkiler hani böyle diyor ya. Türkçesini okuyorum kabul olmuyor mu falan diyorlar ya. Onlar şöyle diyor. Bu kitabın dili Arapça ya diyor ya. Ben bunu öğrenmem lazım. Hemen Arapça öğreniyor. Kendini geliştiriyor. Kitaplar okuyor. Kendi diniyle kıyaslıyor. Eğer biraz bilinçli bir Hristiyansa kendi diniyle kıyaslıyor. Doğruyu daha alımlı noktadan yakalıyor. Bizdeki gibi atadan Müslüman, miras yedi Müslüman, onu da çarçur ediyor. Böyle değil. Müslüman mıyız? Müslümanız. Şu benim bildiklerimi bilmek herkes için farz. Ben bir resmi görevli değilim. Ama her Allah'ın günü bu okuduğum ayetlerle ilgili, başka konularla ilgili kendimi bilgilendirme zorunda hissediyorum. Çünkü ben kendimi Allah'ın görevlisi tayin etmişim.
Buraya geliyorum, size Allah'ın dinini anlatmaya çalışıyorum. Bunu doğru anlatmam lazım. Yanıltmamam lazım. Birileri gibi kandırmaca yollarına gitmemem lazım. Birisi diyor ki geçen, ya diyor Allah diyor namaz kılanı severim demiyor diyor. Zekat vereni severim demiyor diyor. Oruç tutanı severim demiyor diyor. İyilik yapanı severim. Allahu yuhibbul muhsinin. Muhsinin kelimesine de çarpık bir anlam veriyor. İyilik yapan diyor. Muhsinin iyilik yapan değil. O ayetteki muhsinin iyilik yapan değil. Yukarıda sayılan ibadetleri Allah'ı görüyormuşçasına yerine getirendir. Yani orucu Allah'ı görüyormuşçasına tutandır. Namazı Allah'ı görüyormuşçasına tutandır. Niye öyle yapıyor biliyor musunuz? Bir kesime şirin gözükmek için. Bir kesim diyor ki benim kalbim güzel kardeşim. Namaz kılmıyorum ama, oruç tutmuyorum ama kalbim iyi benim diyor. Ben iyi bir insanım diyor. İyilik yaparım diyor. O da onlara şirin gözükmek için diyor ki Allah bunları bunları demiyor, İyilik yapanları severim diyor. İftira ediyor Allah. Bu tam bir münafıklık. Allah'ın gerçeğini saptırıp başkalarına şirin gözükeceğim diye, o taraftan kendime taraftar toplayacağım diye bunu yapmak münafıklıktan başka bir şey değil. 5, 6, 7 Enfal suresi ayetleri okuduk. Cenab-ı Hak fehmi Kur'aniyemizi artırsın. Kur'an okuyuşumuzu güçlendirsin. Bizi Hazreti Ayşe'nin söylediği gibi yürüyen Kur'an eylesin. Resulullah'ın ahlakı nedir diye soruyorlar ya genç sahabiler Hazreti Ayşe annemize, siz Kur'an okumuyor musunuz? O yürüyen Kur'an'dı diyor. Cenab-ı Hak bizi yürüyen Kur'an kılsın inşallah.